النفس المطمئنة. ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel alemin. Kur'an-ı Hakim'i indirdiğin şu mübarek ayda, gecelerden birinde gök kubbenin altında ellerimizi semaya değil, senin rahmet kapını açtık. Senden dualarla, niyazlarla bize icabet etmeni diliyoruz ya Rab. Bizleri kapından boş çevirme ilahi. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri mümin olarak yaratıp Müslüman beldesinde yaşattığın için, her gün adını tekbirlerle semaya gönderdiğimiz beldelerde yetiştirip büyüttüğün için, mümin Müslüman anne babadan dünyaya getirdiğin için, Peygamber Efendimiz'e bizleri ümmet kıldığın için, bir başka Ramazan ayına bizleri ulaştırdığın için sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere insanlığımızı, Müslümanlığımızı öğreten Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a binlerce salat ve selam olsun. O ki kulların en güzeli son Resul, o ki yaşadığı aile hayatıyla en güzel örneğimiz, o ki en yakın olarak sana senin Habibin, Habibi Edibin, ona binlerce salat ve selam olsun. Ya Rabbel Alemin, Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, başta Peygamberimiz Efendimiz olmak üzere bütün ezvacı tahiratın, ehli beytinin, ashab-ı kiramın, Kur'an'ı elden ele, gönülden gönüle ulaştıran bir cümle büyüklerimizin, İslam büyüklerinin, meşayih-i izam hazaratının, bir cümle peygamberan-ı izamın ruhlarına, şu anda el açıp amin diyen, bizler de senin kulların olarak günahımızla da kusurumuzla da olsa senin kulunuz diyen kulların olarak ellerimizi açan cümlemizin, ahirete irtihal etmiş olan bütün yakınlarımızın ruhlarına şu mübarek gecede hediye eyliyoruz, vasıl eyle ya Rab. Ruhlarını hoşnut eyle ya Rab. Kabirlerini pürnur eyle ya Rab. Makamlarını cennet eyle ya Rab. Mahşer gününde cennetinde bizleri onlarla kavuştur ya Rab. Tuttuğumuz oruçları kusurlarımızın affına, mertebelerimizin yücelmesine, mahşer gününde bir kalkan olarak bizi korumasına vesile eyle ya Rab. Verdiğimiz sadakaları kabul buyur, kıldığımız namazları makbul eyle ya Rab. Ve dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'daki duaların arasına alıp makbul eyle ya Rab. Amin bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.